Biraz gecikmedim mi?
Kusura bakma, trafik vardı. Kılıç hazır mı?
Hazır tabi. Nasıl? Dümdüz yapmak için bayağı uğraştım. Bayağı da keskin. Senin zümrütler hazır mı?
Hazır olmaz mı? Ayıpsın.
Tamam da biz 3 değil 4 tane diye anlaşmamış mıydık?
Merak etme. Diğeri cebimde. Şimdi tamam mı?
Heh, tamam şimdi oldu. Nereye gitti lan çanta?
Ben ne bileyim. Birden kayboldu. Kaldır lan elleri.
Ben niye korkuyorum ki? Benim kılıcım daha büyük. Asıl sen kaldır lan elleri. Al malınız hazır.
Tamam al. Seninki de hazır.
Okey, anlaştık.
Hadi bay bay.
Oğlum ne yaptın ya? Gene gaza yedim be. Bana da öyle geliyor.